Canlı yayınlar başlıyor. Bugün saat yirmi üç otuz ile sıfır arasında canlı yayını açacağım. Ve bu canlı yayın bir saat, iki saat, üç saat, dört saat sürebilir. Sizin katılımınıza bağlı. Orada bütün sorularınızın cevabını alacaksınız. Bütün sorularınızı sorabileceksiniz. Tabii ki kısa kısa herkese cevap verebilmek açısından cevaplarını vermeye çalışacağım. Ve orada çok özel bilgiler alacaksınız. Ayrıyetten sponsorluk çekilişi olacak. O sponsorluk çekilişine nasıl katılabilirsiniz onları da orada açıklayacağım. Ve hatta ilk çekilişleri yapacağız. İnşallah siz de katılırsınız ve orada benimle birlikte biraz vakit geçirirsiniz. Bu arada sosyal medya platformunun adı T ile başlıyor. Hani şu dans edilen <laughs> sosyal medya var ya, orada olacağım. İnşallah orada canlı yayında hep birlikte biraz sohbet ederiz. Hem sorularınızı alırsınız, hem cevaplarınızı alırsınız, hem de nasıl bir yol izlemeniz gereken, gerektiğini öğrenirsiniz ve birkaç tane de tavsiyede bulunacağım.